Olmazsa zaten değiştiririm. Ve sen benim elimi at, tamam mı?
Eline.
Elimi at. Aha.
Ama aşağıdan.
Yok, aşağıdan ben alırım. Burada blokaj var yani. Evet. Evet geldi. Evet. Evet geldi. Evet. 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 Tam geç aralığına. Birazcık daha kayabilirsin. Birazcık daha. Evet şimdi oldu. Evet. Burası son geliyor. Son bitiyor. Tamam. Su çok su atıyor ya.
Hep gözlerime giriyor.
Su atıyor. <laughs> Şimdi bunu yaptık ya. İlk böyle başlayacağız ikincisinde. Aldım. Bu tarafta yerden verdim. Bu sefer buradan çıkıp bu tarafa yatış olacak.
Ama bu aradan çıkıyor değil mi?
Ha?
Buradan attım, buradan çıkıyor.
Aynen. Burası. Artık burası bir kale oluyor. Tamam.
Ya. Ben burada bekleyeyim mi top sizin ayağına gelene kadar yoksa?
Sen orada biraz hızlı atacaksın. Onu ayarlayacağız.
Ama sen direkt yani tat.
Tabii ben direkt çat diye vuracağım. Yani sen bana oradan at bakayım bir hızlı. Yaptık diyelim. Attın, çat. Anladın mı?
Ya. Ben hiç beklemiyorum. Ben kendimi yapıyorum.
Aha. Yani sen orada şey yaparsa ben zaten yakın vuracağım zaten.
Okay. Yine blokaj.
Burada blokaj. Nereden başlayacaksın?
Sağdan atıyorum, sola gidiyor.
Tamam. Hazır mıyız? Evet. Geldi. Evet. Bravo. Evet bu. Evet. Geldi. Bravo bu. Evet. Bravo bu. Bugün topları tut çünkü toplar yerler ıslak iyice. Hem top da ıslak. Evet. Bravo evet. Evet geldi.
Oh! Top sekti.
İyi toplar, iyi toplar bak yerde beyazları ver. Evet.
Pardon hocam, bu benim.
Olsun olsun. Bir sağ bir solumuz kaldı. Evet.
Oy ya.
<laughs> Olsun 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 olsun.
Buraya çarptı.
Bu taraftayız değil mi yine? Evet. Son kaldı. Son kaldı. Evet. İyisi.
Evet.
Hep uzat eli. Hep uzat. İyi dinlenin.